Kur'an'dan önce inmiş olan kitaplara iman etmek imanın şartlarından biri. Siz de derslerinizde Kur'an'ın kendisinden önceki kitapları tasdik ettiğini ayetler ışığında sık sık anlatıyorsunuz. Peki hem iman hem de tasdik kavramı açısından Tevrat ve İncil gibi kitaplar bizim için ne anlam ifade ediyor? Yani bir Müslüman olarak o kitaplara karşı herhangi bir sorumluluğumuz var mı?
Bundan önce Allahü Teala'nın indirdiği bütün kitaplar aynı dinin kitaplarıdır. Allahü Teala Şura suresinin 13. ayetinde Allah Nuh'a hangi görevleri yüklemişse sizin için onu bu dinin şeriatı yapmıştır der. Orada İbrahim Aleyhisselam'dan, Musa Aleyhisselam'dan bahseder. İsa Aleyhisselam'dan bahseder. Dolayısıyla Adem Aleyhisselam'dan, Nuh Aleyhisselam'dan itibaren Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme kadar gelen din aynıdır. Değil mi? Adem Aleyhisselam'la Nuh Aleyhisselam arasında bazı ufak değişikliklerin olduğu anlaşılıyor. Çünkü ilk insan Adem ve Havva, onların çocukları. Dolayısıyla orada bir takım farklı hükümlerin olduğu anlaşılıyor. Şimdi Allahü Teala Maide suresinin 3. ayetinde de artık bugün sizin dininizi mükemmel hale getirdim diyor. Size bu Kur'an'daki İslam'a razı oldum diyor. Dolayısıyla bugün bizim de, Yahudilerin de, Hristiyanların da, herkesin de uyması gereken tek kitap Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an-ı Kerim önceki kitaplara da inanmamızı emrettiği için o kitapları da indiren Allahü Teala'dır. Ama o kitaplardaki hükümlerle Kur'an-ı Kerim'deki hükümler arasında bir takım farklar olduğunu da Allahü Teala bize bildiriyor. Bir de şu var, onlara da bir takım anlam kaymaları yapılmış, bir sürü yanlışlar insanlar tarafından içine sokuşturulmuş. Kur'an-ı Kerim'de de birçok anlam kaymaları var ama elimizde hiç olmazsa orijinal metin var. Bu orijinal metinden dolayı anlam kaymalarını tespit edebiliyoruz. Yani sonuç olarak biz bütün nebilere, onlara verilmiş bütün kitaplara inanırız. O kitapların hiçbirisine saygısızlık edemeyiz. Ama bizim de onların da sorumlu olduğu tek kitap Kur'an-ı Kerim'dir. O tasdiki de Kur'an-ı Kerim emreder. Eğer Kur'an onların kitaplarını tasdik etmezse onların Kur'an'a inanma görevleri de olmaz. Bu da çok evrensel bir kuraldır.